Merhabalar dostum. Şimdi herkesin aklında soru işareti olan, bir türlü cevabı bulunmayan soruları cevaplıyoruz. AVM'lere girerken dedektörlerden geçiyoruz değil mi? Üstümüzde herhangi bir metal varsa, herhangi bir delici kesici alet varsa bunların içeriye giriş sağlayamıyoruz. Ama içeriye girdiğimizde herhangi bir dükkandan her türlü malzemeyi satın alabiliyoruz. İyi de biz içeri girerken sokamıyoruz ama içeriden satın alabiliyoruz. Bu durumda ne olacak? Neden alınmıyor? Gelin şimdi onlara bir bakalım. Şimdi öncelikle eğer sen üzerinde herhangi bir yasak bir şeyi içeriye sokmaya çalışıyorsan, işte kişinin sağlığını etkileyecek bir şeyi, buna müsaade edilmiyor. Metal dedektörleri o metali algılıyor ve içeriye giremiyorsun. Ama sen içeriden girip de satın alabiliyorsun. Buradaki durum herkesin kafasında soru işareti oluşturuyor. Şimdi senin üzerinde taşıdığınla satın alarak kullanmak istediğin bir şey arasında farklılık oynuyor. Örneğin neyden örnek verelim? Mesela balta değil mi? Sen baltayı içeriye sokamıyorsun ama içeriden satın alabiliyorsun. E işte E'si asıl detay orada saklı. Şimdi sen herhangi bir şekilde o üzerinde taşıdığın baltayı kullanmak istesen anlık olarak bir sinir halinde kullanabiliyorsun değil mi? Veya birine zarar verebiliyorsun onunla. Ama sen herhangi bir durumda içerideki yaşadığın bir gergin anda üzerinde olmadığı için hay ben gideyim de satın alayım ondan sonra kullanayım gibi bir şey aklında olmuyor. Bu yüzden aslında orada önleyici bir durum sebebiyet veriyor. Yani burada olası bir kavgayı veya olası bir durumu engelleyebilmek adına alınan bir önlem aslında. Ha, içeriden istediğin gibi satın alabiliyorsun. Tamam, o zaman şöyle, herhangi bir durum olmadan ben gittim içeriden satın aldım ve üzerimde taşıyorum. Taşıyamaz mıyım? Evet, taşıyabilirsin. Ha, zafiyet mi? Evet, zafiyet. Ama şöyle bir durum var. Eğer 10 kişiden ikisi bu şekilde alım yapıyorsa diğer 8'i alım yapmıyor. Ama 10 kişinin 10'u da içeriye sokmaya çalışabiliyor. İşte engellenmesinin ve satışın aslında asıl nedenlerinden birisi de bu. Yani oradaki öfke anında öfkeyi kontrol edebilme süresinde üzerinde mi var yoksa alacak mısın? Almaya kimse yanaşmıyor dostum. Asıl nedeni bu. Umarım aklındaki soru işaretini bir nebze olsun giderebilmişimdir. Burada da tabii farklı handikaplar yok mu? Var. Ama yasal olarak satılabilen bir şeylerin bir alet olarak, bir teçhizat olarak kullanılabilme durumu da kişinin kendi özgür iradesine kalmış olduğundan. Ha, satışı hiç olmama durumu olmaz. Neden? Mesela baltadan örnek veriyorum değil mi? Sen bir ağaç keseceksin. Baltaya ihtiyacın var. Mecburen bunu satın alacaksın. Bunu sadece dışarılardan değil AVM içindeki bir dükkandan da alabilirsin. O yüzden satışının yapılmama gibi bir durumu söz konusu mu? Değil. Sen ayağına giydiğin bir ayakkabı, bir terlik bile çok farklı amaçlarla kullanılabiliyor. İşte sen bunu ne amaçla nasıl kullandığın önemli. O yüzden zafiyet durumlarında var mıdır? Vardır. Kişinin kendi karakteristik yapısından ve öfke kontrolünden yapabileceği şeyler Değişkenlik gösterir. Şimdi çok fazla detaylı bazı şeyleri açıklayamıyorum. Biliyorsunuz ki YouTube kuralları gereği bazı eylemler ve bazı şeyler sözel olarak telaffuz edemiyorum ve cümleleri seçerken de arada kopukluklar oluyor. Umarım ne demek istediğimi anlatabilmişimdir dostum. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Kendine cici bak. Bye bye.